Allah Azze ve Celle diyor ki وَامْرَأَتُهُ حَمَّلَاتَ الْحَطَبِ. Karısı da odun taşıyıcısı olarak bu ateşe yaslanacaktır diyor Allah Azze ve Celle. Bize bunu İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Bu kadın ağaç dallarını toplar, dikenli ağaç dallarını toplar. Gece karanlığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna bırakırmış. Ümmü Hani diye bir kadın. Peki bugün bu kadın kimdir? Kim medya patronları da olsa, siyasiler de olsa bunlara destek veriyorsa, Filistinliler toprak sattı deyip bu propagandaya katılıyorlarsa, sosyal medyada YouTuber'larıyla İslam'a çökmesi için mücadele veriyorlarsa işte bunlar odun toplayıcı kadınlardır. Yani İslam'ın gelişmesine engel olup Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarının kanaması için mücadele edenlerdir. Demek ki bugün kimler Müslümanların önüne set çekip onların ayaklarının kanaması ve yolda devam etmemeleri için mücadele veriyorlarsa bunlar bunu temsil etmektedir. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh diyor ki Allah Azze ve Celle'nin bu kadına odun toplayıcısı demesinin sebebi bu kadın çok dedikodu yapıp fitne ve fesat ateşini ateşlendiriyorlardı. Arap lügatında da böyle yapan insanlara odun toplayan insan denir. Yani odun hamalı denir. Bugün de fitne ve fesatın önünü kim açıyorsa, yani batıl ideolojilerin ve sistemlerin konuşulmasını kim sağlıyorsa, yani İslam'ı terörizmle kim ilişkilendiriyorsa, yani İslam'ın anıldığı yerlerde Müslümanlardan hayır gelmez, hocamı hırsızdır, hocamı yalancıdır. Bu propagandayı kimler yürütüyorsa bunlar da Ebu Cehil'in hanımı konumundadırlar. Bakınız Ali İmran suresinin 80. ayeti, 186. ayet-i kerimesinde Allah diyor ki yemin olsun ki mallarınızla ve canlarınızla imtihan edileceksiniz. Yine yemin olsun ki sizden önce kitap verilenler ve müşriklerden pek çok propaganda dinleyeceksiniz. Eğer sabrederseniz, dayanabilirseniz, Allah'ın dinini muhafaza edip takva ile Allah'a yönelebilirseniz işte zor işler bunlardandır. İşte zor iş budur diyor alemlerin Rabbi olan Allah. Zaten propaganda dinleyeceğimizi Allah bize söyledi. Müşriklerin bu dine saldıracaklarını Allah bize söyledi. Yahudi ve Hristiyanların İslam'da kol kesiliyor, kafa kesiliyor, İslam batıldır, bunlar boş ideolojilerdir, 1400 sene önce de kalmıştır, çağ dışıdır diyeceklerini Allah bize haber verdi ve dedi ki eğer bu tepkiler gelir de sizler sabredip takvaya yapışabilirseniz işte azametli işler bunlardır. Azametli zor iş Hüseyin abinin bir mobilyayı duvara asması değildir. Bu da beşere göre zor işlerdendir. Asıl zor iş bütün tepkilere rağmen Allah'ın dininin müdafacısı olduğunu açık bir şekilde söyleyebilmektir. Şeriat bugün kötü anılıyor, İslam'ın kavramları bugün kötü kullanılıyor diye sorduğunda nasıl Müslümansın? Ilımlı, ılımlı, ılımlı Müslüman.
Allah kitabında hiç bahsetmiyor bu ılımlılardan. Hep şeriatçılardan bahsediyor. Şeriatçı deme. Niye? Kötü propaganda var. İyi de alemlerin Rabbi olan Allah propaganda dinleyeceksiniz, aman ha taviz verin demedi. Ne dedi? Sabreder ve takva ile Allah'a yapışırsanız işte zor olan işler bunlardır dedi. Demek ki kimliğimiz ılımlı Müslüman değil. Falanca Müslüman değil. Neymiş? Şeriatçı Müslüman. Allah'ın dinini böyle müdafaa edemedikten sonra hiç müdafaa etme, bari Allah Azze ve Celle'nin indirdiği kavramları kirletme.